Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yapay zekalı sesli agentlar hakkında konuşacağız. Neden mi? Çünkü agentlar geleceğin teknolojisi. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hızla gelişen ve hayatımızın her alanına nüfuz eden yapay zekalı sesli agentlar hakkında konuşacağım. Artık telefonlarımızda, müşteri hizmetlerinde, akıllı cihazlarımızda ve iş dünyasında sıkça karşılaştığımız bu teknolojinin nasıl çalıştığını, nerelerde kullanıldığını ve gelecekte bizleri nasıl etkileyebileceğini ele alacağız. Yapay zekalı sesli agentlar nedir? Yapay zekalı sesli agentlar doğal dil işleme, N L P ve makine öğrenmesi gibi teknolojileri kullanarak insanlarla sesli olarak etkileşime giren sistemlerdir. En basit haliyle bir kullanıcının sesli komutlarını algılar, anlar ve bunlara uygun yanıtlar verirler. Örnek olarak Google Asistan, Siri, Alexa gibi sistemleri düşünebiliriz. Ancak bu sistemler yalnızca bireysel kullanıcılar için değil, kurumsal dünyada da büyük bir dönüşüm yaratıyor. Yapay zekalı sesli agentların kullanım alanları arasında müşteri hizmetleri, çağrı merkezleri veya şirketlerin kendi ihtiyaçlarına göre planladıkları sistemler var. Artık şirketler sesli agentları çok detaylı bir şekilde çağrıları daha hızlı, daha etkili bir şekilde yönlendirmek için kullanıyorlar. Müşteriler saatlerce beklemek yerine yapay zeka tarafında anında yanıt alabiliyor. Örnek, bir banka müşterisi sesli agent'a kredi kartı borcumu ödemek istiyorum dediğinde agent anında bilgiyi çekip yanıt verebiliyor. Veya bir e-ticaret müşterisi siparişim nerede diye sorduğunda sistem sipariş durumunu otomatik olarak aktarıyor. Satış alanından başka bir örnek verelim. Sesli agentlar satış süreçlerini hızlandırarak potansiyel müşterilerle etkileşim kuruyor. Özellikle soğuk arama yapan cold calling dediğimiz sistemi uygulayan şirketler için devrim niteliğinde bir gelişme. Çünkü bu sistem sesli bir A I müşteriyi arayarak ona özel kampanyalar sunabiliyor. Kullanıcıların tepkisine göre konuşmayı yönlendirerek ilgisini çeken ürün veya hizmete doğru yönlendirebiliyor ve onları öne, ön plana çıkarabiliyor. Sağlık sektöründen bir örnek daha verelim. Yapay zeka sağlık alanında da büyük bir değişim yaratıyor. Dijital asistanlar, doktorlar ve hastalar, destek ekibi tıbbi süreçleri hızla ilerletici şekilde kurgulanıyor. Örnek olarak bir örnek verelim. Bir hasta sesli agent'a aile hekiminden randevu almak istiyorum dediğinde sistem ona otomatik olarak en uygun randevu saatini sunabilir. Doktorlar sesli agentları sesli not almaya veya hasta takip süreçlerini yönetme amacıyla kullanabilir.
Eğitim alanından bir örnek verelim. Eğitim sektöründe sesli A I'lar kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimleri yaratabilir. Öğrenciler ve çalışanlar, öğretmenler sesli A I eğitmenlerinden birebir rehberlik alabilirler. Örnek olarak mesela dili öğrenmek isteyen biri olsun, yapay zekalı bir sesli agentla konuşarak pratiğini geliştirebilir. Şirketler çalışanlarını eğitmek için yapay zeka destekli modüller kullanabilir. Yapay zekalı sesli agentların birçok avantajı var. Şimdi gelin bunlardan bahsedelim. Mesela yedi yirmi dört kullanılabilirlik. İnsanlar gibi, çalışanlar gibi mesai saatleri de sınırlı değildir. Her zaman ulaşabilirler. Hızlı ve kesintisiz hizmet sunarlar. Bekleme süresi olmadan anında yanıt verebilirler. Ölçeklenebilirler. Aynı anda binlerce müşteriyle etkileşim kurabilirler. Böylelikle büyük şirketlere maliyet tasarrufu sağlayabilirler. Ciddi oranda çalışan maliyetini düşürürler. Hatta şöyle yapıyorlar. Kurduğunuz agent başka nitelikli agentlara ya da konuyla uzman bir insana yönlendirme yapabiliyor. Kişiselleştirilmiş deneyim sunabiliyor. Bu ne demek? Kullanıcıların alışkanlıklarını öğrenerek onlara daha iyi öneriler sunabilir. Yapay zekalı sesli agentların gelecekte daha da insansı hale geleceğini söylemek yanlış olmaz. Duygusal zeka ve empati kur- kurma yeteneklerinin ilerleyeceğini söylemek gayet doğru. Gelecekte bu sistemler kullanıcıların duygularını anlayarak daha doğal etkileşimler sunacak. Çok dilli ve farklı kültürel özelliklere uyum sağlayan niteliklerde olacaklar. Birkaç yıl içerisinde tek bir sesli agent birden fazla dili akıllı şekilde konuşabilecek. Bağlantılı ekosistemler kurulabilecek. Mesela ev otomasyonu, akıllı araçlar ve iş dünyasında sesli A I'ların birbirine bağlı şekilde çalıştığını göreceğiz. Geliştirilmiş bir kişiselleşme ile yapay zeka bireylerin ses tonunu, konuşma hızını veya tercihlerini öğrenerek onlara daha kişisel bir deneyim sunacak. Size son olarak şunları özetleyebilirim. Yapay zekalı sesli agentlar artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geliyor. Müşteri hizmetlerinden sağlık sektörüne, eğitimden satışa kadar birçok alanda teknolojinin sunduğu fırsatlar saymakla bitmiyor. Eğer siz de bu alana yatırım yapmak istiyorsanız veya kendi işinizle ilgili yapay zekalı sesli agent kullanmak istiyorsanız ve bu konuyla ilgileniyorsanız lütfen yorumlarda bildirin. Ee, bunun tam zamanı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.